Köyümüzün içme suyu şu karşıki dağdan geliyor. Kendi cazibesiyle akacak, hatta bu dağı aşacak şekilde. Yetkililer bu suyun köye getirilmesini köy meydanında köylüleri toplayarak söz verdiler. Ve benim nezaretimde. Ve köylüler de muhtar sen bu suyla niye uğraşmıyorsun diyorlar. Ben de bütün yetkililere bu işi bildirmeme rağmen elimden geleni yaptım. Yetkililerin tamamına bunu söyledim. Köylü lavaboyu kullanamıyor. İnsanlarımız cünüp geziyor. Gelin bu insanların cünüp gezdirmenin suali var. Gelin bu suyu köyümüze getirelim rica etmeme rağmen hala sorun ulaşılmadı. İnşallah bu bizim köylülerimizin bu suyunu inşallah Cumhurbaşkanım, Başbakanım ve Sayın Bakanım köyümüze getirilmesi hususunda yetkililerden rica eder de bu su köyümüze gelir.
Bizim çocuklarımız yok burada. Burada olsa bizim orada evlerimiz susuz. Bu halinin desin ki birisi o evde su, o evlerde su bulsun da gitsin.
Vatandaş çoğu zaman lavaboyu kullanamıyor. Hatta çoğu zaman vatandaşlarımız cünüp geziyorlar.
Benim hayvanlarım var.
Yani bu boş bir kelime değil yani bak vatandaşlarımız çoğu zaman cünüp geziyorlar. Lavaboyu kullanamıyorlar. Azam burada, köylüler burada.
Benim torunlarım bir hafta hastanede kaldı.
Günlerce su çıkmıyor. Herkes işçi burada. Herkes işçi kesimi. Burası gariban bir köy. Ben oğluma iş istemiyorum. Köylüme de fabrika istemiyorum. Köylüme içme su istiyorum. Dağda beş kilometre boşta kalan su. Yani bu insan, yani cünüp gezdirmenin de suali var. Yani insanı yaşat ki devlet yaşasın. Yani bu sorun çok kolay çözülecek bir sorun. Yetkililerimiz burada geldiler. Yüzde doksan üç oy verdi bu köyün tamamı, yani bu suyumuz gelsin de biz de rahat edelim diye. Ama maalesef hala hala e, sorunda ilerleme yok.
Yapmazlarsa bir daha oy beklemesin. He, yapmazlarsa bir daha oy beklemesin.
Sorun çıkartmıyor, sorunu çözmüyorlar.
Camide abdest almaya suyumuz olmuyor bazen.
Olmadığı zamanlar oluyor yani.
Çok oluyor olmadığı zamanlar. Enginlere su akıyor, muhtarımın dediği gibi yukarılarda su yok. Sıkıntı devamlı olup yatıyor her zaman. Abdest almakta da güçlük çekiyoruz. Gerçekten adamın atı yok, arabası yok, su getirecek durumu yok, yaşlı. Ne yapacak bu adam? Abdest alamıyor tabii haliyle.